Efendim iyi akşamlar. Bir hafta aradan sonra Gazeteciler Soruyor'da tekrar birlikteyiz. Yine bu hafta gazete, gazeteci arkadaşlarımızla birlikte geride bırakmaya hazırlandığımız bu hafta içerisinde ilimizdeki öne çıkan olayları yorumlayacağız. Yine kimlerle birlikte bu yorum yapacağız? Gazeteci arkadaşlarım Hüseyin Cumalı, Safa Polat ve Hakan Turhan. Tekrar hoş geldiniz diyelim. Ve bu hafta e, konuğumuz var. Sakarya İl Sağlık Müdürü Aziz Öğütlü. Bildiğiniz gibi.
Bir de ben bir soru sorayım. Bugün e, Konya'da biliyorsunuz şehir hastanesi açıldı. E, bizim bir bin yataklı hastanemiz var. Bildiğimiz kadarıyla e, proje ihalesi yapıldı. Bin yataklı hastane son durum nedir hocam?
Şimdi tabii bu açılışları gördükçe kıskanmıyor değiliz. <laughs> Aynı şeyi hissediyorum ben de. Ee, Kocaeli'de zaten tam otobanın kenarına yaptılar. Sanki inadına her İstanbul'a giderken görüyoruz.
Maalesef görüyoruz.
An- Ankara'ya Ankara'ya gittiğimde inanın aynı bu hislerimi tekrar tekrar söylüyorum. Ve e, Sakarya bu konuda destek veriliyor. Proje ihalesi oldu. E, şimdi bin yataklı, içinde her türlü e, bu üçüncü basamak hizmetini içeren, yan dalların hepsini içeren bir e, hastane haline geldi. E, birçok toplantı yaptık. E, beraber gittik, hocalarımıza sorduk ve e, proje üzerinde yerleşmesi dair e, toplantılar sonunda <coughs> kararlar alındı. Tabii ki onun dışında projenin kendi e, yapılması gereken şeyler var, e, mühendislik hizmeti olarak. Onlar da yapılıyor. Yaklaşık olarak bir ay sonra falan e, proje bitmiş oluyor. Ondan sonra çok hızlı bir şekilde ihalesi olup e, inşallah ilk kazmada iki bin yirmi bir yılında vurulur diye düşünüyorum. E, çok da gecikmez çünkü bakanlık her gün soruyor. Yani net olarak söyleyeyim size, her gün şehir hastanesi projesi ne oldu, nereye gidiyor, ne yapılıyor diye tek tek soruyor.
Bu yıl sonuna kadar ilk kazma vurulur mu hocam? iki bin yirmi bir mi iki bin yirmi mi?
Bu yıl sonu zor olabilir. E, çünkü devasa bir proje. Yani baktığınız zaman üç yüz üç yüz elli dönüm üzerine oturuyor. Ee, yani şu ana kadar Sakarya tüm hastanelere, yapılan hastanelere toplasanız e, hala ondan küçük olacak durumda. E, ve Sakarya'nın, şimdi proje şöyle oluyor. Sakarya'nın özel ihtiyaçlarına göre projeyi hazırlıyoruz. Standart bir projeyi alıp oraya koymuyorlar.
Bizim en fazla e, sevkimiz de bu bölgenin en fazla ihtiyaç duyulan istatistik olarak hangi hastalıkları var, hangi bölüm daha ön planda, bunların hepsi değerlendirilerek buna göre proje hazırlanıyor. Ve artı tabii ki fiziki yapısı, bölgedeki sevkler, sevk yolları, e, bunların hepsi değerlendiriliyor. Proje ona göre yapılıyor ve sonuna geldi. Dediğim gibi yani e, bu yıl sonunda yetişir, yetişmez, hani garanti vermek bu konuda çok zor ama iki bin yirmide, yirmi birde kesin olarak atılır diye düşünüyorum.
Teslim edeyim. Hocam bir de e, bin yataklı hastanede de e, inşallah ilk kazma bu yılın sonunda olmasa da iki bin yirmi birde vurulur. Bin yataklı hastane bugün ben mesela köşede yazdım. Sayın milletvekilleriyle ilgili. Yani AK Parti iktidarı bunu her yerde yapıyor. Sakarya niye yapamıyor diye bir yazı yazdım. E, Konya'da bugün gene bin yataklı hastane açıldı. E, bizimkinin daha projesi ihaleye çıktı. Pro, projesi projesi çıktı çıktı.
Çıkacak.
Çiziliyor şey.
Proje ihalesi yapıldı.
Proje ihalesi yapıldı. Ya proje yapacak firma ihale aldı, hazırlıyor.
İnşaat ihalesi yapıldı.
İnşa, inşaat değil, proje ihalesi.
Tabii tabii daha daha inşaat ihalesi çıkacak, düşün yani.
Projeyi yok yok yani ben bu, bu proje hazırlanacak ya. Bir firma girdi, proje ihalesini aldı da.
Evet. Evet.
O ihaleyi alan firma proje hazırlıyor. Ha güzel bir şey söyledi Sağlık İl Müdürü. Sakarya'ya özgü, Sakarya'nın değerlerine göre bir proje hazırlıyor.
Özel ihtiyaçlara göre dedi.
Bu güzel. Tek tip değil. Tamam mı? Tek tip proje hazırlanmıyor. Sakarya'nın ihtiyaçlarına, çevre ihtiyaçlarına göre bin yataklı ama ya kardeşim e, Mersin'de girdi, İstanbul'da girdi, Konya'da girdi, her yerde girdi. Yani bu bin yataklı hastaneler girdi. Bizim daha proje ihalemiz yapılıyor. İsterseniz yani pandemiden çıkmayalım ama İzmit'teki bitti.
Ya ülkedeki ülkedeki durumu ülkedeki durumu göz önünde bulundurursan, yani şu an bütün yatırımlar bir şekilde minimize edilmiş durumda.
Gün sayıyor. Gün sayıyor.
Bütün yatırımlar aşağı çekilmiş durumda. Ee, ben pandemi hastanesinin ihalesinin belki yapılır bu sene içerisinde ama yani pandemi hastanesinde kazma vurulması, bitirilmesi e, yani çok zor.
Zor değil mi?
En az en az beş
Evet, zaten e,
Ya beş sene bak bak
altı sene, belki on sene bile bulur yani.
Yok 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 yok.
arkadaşlar toparlayalım.
bak bunu yirmi üç Mayıs bak bunu yirmi üç Mayıs iki bin on beşte zamanın Başbakanı Ahmet Davutoğlu açıkladı. Nerede açıkladı? on beş Temmuz Demokrasi Meydanı'nda. O zaman kent meydanıydı. on bin lira açıkladı. Herkes alkışladı. beş sene geçti. Bak beş sene geçti. Birçok ilde birçok ilde bin yataklı şehir hastaneleri, hastaneler hizmete girdi. Daha bizimkinin proje ihalesi. Ya bu kimin?
Bizimkisine Cumhurbaşkanı söz vermediği için mi acaba?
Bu milletvekillerinin işi. Hayır, bu milletvekillerinin işi.
Biraz biraz yok yok biraz Ahmet Ahmet abi şöyle oldu.
Bu milletvekillerinin işi.
Ahmet Davutoğlu'nun parti içerisinde bir anda bak bak hayır bir işin tekniğini söylüyorum.
Ya ben Ahmet Davutoğlu'nu bilmem abi.
O oranın kurbanı oldu. Kötü oldu. Yani Ahmet Davutoğlu'nun e, siyaseten siyaseten e, şeyle alakalı oldu.
Abi Türkiye Cumhuriyeti beyefendi beyefendi Türkiye anladım bak sana bir şey demiyorum.
Katıl abi aynı yerdeyim seninle. Ben açıkladım sadece.
Türk, Türkiye Cumhuriyeti hukuk devlettir.
Katılmıyorum ona yani.
Türkiye devlette devamlılık esastır.
Devamlılık esastır.
Devamlılık esas olduğuna göre de ya bizim hala proje ihalesi yapıldı, projesi belli değil. Bunun projesi Açıklanacak, kabul olacak.
Yeri, yeri, yeri belli mi şimdi kesin? Yeri belli mi kesin?
Yeri belli de söylemiyorlar ya.
Yani yeri şeyde Korucuk'ta yapılacak yani.
Tamam, tamam kesin mi yani?
Ama ya bana göre kesin.
Kesin orası mı?
üç yüz elli dönüm arazi başka yerde.
Yani başka nerede? Orayı bana göre kesin. Ha başka yer yaparlar bilmem.
Çünkü şöyle Erenler'de, o da çok önemli.
Ya
Acil durum hastanesi Erenler'de dendiğine göre büyük bir ihtimalle bin yataklı Korucuk tarafında.
beyefendi isterse Talat'ta yapsınlar, isterse Kocaeli'de yapsınlar. Yapsınlar da nerede yaparsa yapsınlar ya. Şöyle bir laf vardır. Türkiye Cumhuriyeti'nde bayrak nerede dalgalanırsa görev yapalım derler ya. Ya Sakarya içine yapsınlar. Nerede yaparsa ama artık yapsınlar yani. Bir kazma, ilk kazma vurulsun.
Öyle.
Bu iş proje üzerinden çıksın. Bak pandemi konuşuyoruz. Demek oluyor İstanbul'da iki tane acil yardım hastanesi dedikleri pandemi hastanesi yapıldı. kırk beş günde.
Ben bunu da anlamadım ya.
Yapıldı.
Niye şey iki, iki yüz bin lirasını iki yüz milyonlu bir e, bakanlık verecekmiş de yüz milyonlu.
beş sene geçti.
Yani Sakar, Sakarya'da zaten ya Sakarya'ya sen zaten borçlusun bir şekilde yani.
O da ayrı bir konu. Hayır, o da ayrı bir konu.
AK Parti olarak Sakarya sana yüzde altmış beş yüzde yetmiş oy vermiş. Sakarya'ya zaten borçlusun. Ee, şehir, şehir, şehir hastanesini yapmamışsın.
Ya niye yüz milyon Sakarya versin? Abi yüz milyon vereceksek bu Sakarya yüz milyon verir, şehir hastanesine versin. Pandemi hastanesi dedikleri acil hastane bir katlı prefabrikten yapacaklar.
İyi de yani
Ya onu yapacağınıza yüz milyon bu Sakarya halkı verecekse bari bin yataklı hastaneye verelim. Öyle ya, mantık o yani.
Ya bin, yat bin yataklı hastane zaten.
Mantık para verilecek sonra verelim.
Yok abi. E, yok es
Örnek veriyorum, onu bir firma alıyor, yapıyor, başka mesele.
Abi orada şöyle, Sakarya'nın yatırımı o konuda bir yatırım da yokken e, siyaseten iki yüz milyon koparılmış bir iki yüz milyon var orada.
Ya ne alaka ya? Sıtmayı gösterip ölüme mi razı, ölümü gösterip sıtmayı mı razı ediyorsun bizi?
Abi o, öyle öyle öyle.
Yani bu projede yok. Tamam istemiyoruz abi. Projedekini yapsınlar. Bin yataklı hastane yapsınlar.
Abi zaten yapılıyor.
Bak sen o, ne?
Zaten yapılıyor.
Nerede yapılıyor?
Abi işte bu süreç devam ediyor.
Bin yataklı hastane nerede yapılıyor?
Abi abi bu yıl abi proje ihalesi yapılan iki hastaneden bir tanesi.
Sen görecek misin onu? Beyefendi, beyefendi, beyefendi. Bak sen ben rakamlarla ben, ben sana rakamlarla konuşayım.
Abi popüler olma, popüler olma, gözünü seveyim ya.
Bak yapılıyor dediğin ne biliyor musun? yirmi üç Mayıs, bak gene yirmi üç Mayıs. <clears throat> İkisi de yirmi üç Mayıs. yirmi üç Mayıs iki bin dokuz yılında Akyazı'da Recep Akdağ, zamanın Sağlık Bakanı, Do- Kadın Doğum Hastanesi'nin müjdesini verdi. on bir yıl sonra yeni açıldı.
Doğru.
Yapılıyor dediğin ne? beş seneden beri daha proje ihalesi yapıldı. Projesi de belli değil. Ne yapılıyor diyorsun? Bin yataklı hastane nesi yapılıyor? Millet patır patır yaptı. Kocaeli'de otoban kenarını devasa yaptılar. Gün sayıyor, açılsa gün sayıyor.
Evet.
Ne yapılıyor?
Evet.
Yapılan bir şey yok.
Sağlık Müdürü'nün dediği gibi gözümüze sokup duruyorlar orada yani.
Cevap, cevap vereyim mi? E, değiştirecek misin konuyu?
E cevap ne vereceksin? Her şey ortada.
Kısa bir, ya şimdi tamam başka konularımız var. Şimdi kısa bir cevap kullanacaksın.
Tamam.
Cevap verecek bir şey yok ya be.
Bir dakika.
Rakamlarla konuşuyorum. Her şey ortada.
Yok abi ben eğer Hüseyin Cumalı şöyle doğru, e, çok uzun sürdü o ihaleler. Eğer bu konu hastane iki bin yirmi üç yılına kadar ki planlanan da o bitmezse burada e, çok büyük bir problem çıkar ama planlanan iki bin yirmi birde kazmasının vurulması ve bu yıl proje ihalesine alınan tek hastane, iki hastaneden bir tanesi, bu benim için önemli.
Evet. Şimdi
Ya niye önemli?
Neden önemli?
Hüseyin lütfen.
Yapılmaya Hüseyin Cumalı, Hüseyin Cumalı Allah'ını seversen.
Mantık şuysa bir şekilde yapılırsa on bir sene sonra kadın doğum hastanesi yapıldı.
Hüseyin, Hüseyin. Tamam.
Ama bundan daha önemli konu var.
on bir sene sonra kadın doğum hastanesi yapıldı. Bak bir şey diyorum.
Abi bir de bir de
Ya arkadaş beş senedir konuşuyoruz bunu,
AK Parti,
Yapılmayabilirdi
tamam.
AK
bir de yani
yani
Parti iktidarı
bu kadın doğum
Allah'ını seversen.
bunları yapıyor.
hastanesinin falan kat kat büyüğü yani öyle ufak bir şey değil bu yani.
Bak bir
Hüseyin abi, abi,
Öyle o iki yüz elli yatakla
dakika, bir
abi bir buçuk,
Tek tek.
başlandı bin yatak.
bir, bir buçuk, bir buçuk, iki milyarlık bir proje
Bak bir, iki, üç.
arkadaşım bir dakika, bir dakika, bir şey diyeyim.
orada. Abi çok düz mantık bakıyorsun ya.
Bir dakika, düz mantığı yok. AK Parti iktidarı, hükümeti bunu yapıyor. Bunu Mersin'de yaptı, açtı. Şimdi Konya'da bugün yaptı, açtı. Bizim burada ne olmuyor? Çok büyük, çok büyük diyorsunuz. Cumhur, Sayın Cumhurbaşkanı gidiyor, kurdelesini kesiyor. Bunları her ilde veya bölge illerinde yapıyorsa bizim burada niye yapmıyor?
Abi şimdi çok özür dilerim.
Çok büyük diyorsunuz.
Bak çok burada burada beni e, bunu izleyicilerimiz affetsin.
Ya sonra AK Parti'yi savunduğun zaman da bir şey dediğimiz zaman ben AK Parti değilim diyorsun.
Ara izleyicilerimiz affetsin. İzleyicilerimiz affetsinler bunu söylediğim için. Mantıktan ve izandan yoksun açıklamalar yaparsan ben burada Türkiye Komünist Partisi'ne savunurum.
Nasıl? Ne? Bunun nesi Sefa?
Türkiye'de şehir hastanelerinin nüfus orantısına baktığımız zaman Mersin'de yapılan, Konya'da yapılan hastanelerin mevcut hastanelerle olan kilometre farkları olağanüstü.
Tamam.
Öyle veya böyle bak, bak bunu tasvip etmiyorum.
Bak ne?
Ama Sağlık Bakanlığı'nın yönergesine baktığında diyor ki otuz beş kırk kilometre uzağında bir şehir hastanesi varken
Tamam. Bir dakika, bir nokta koy. Bir nokta koy kardeşim. O zaman diyeceksin ki ben Sakarya bin yataklı hastane yapmıyorum diyeceksin. Senin anlattığına göre kilometresi uzak, bölge hastanesi oradan yakın, buradan çekeceğim dersen o zaman diyeceksin ki Sakarya halkına ben bin yataklı hastane yapmıyorum. Neden? İstanbul'a yaptım. İstanbul'a yaptığım için kilometre pergeli koyduğum zaman Sakarya yapmam gerekmeyeceksin. Hem diyeceksin ki Sakarya bin yataklı hastane yapacağım diyeceksin. Sen de şimdi diyorsun ki ya şimdi pergeli koyarsak, nüfusa bakarsak bana anlatma. Yapacağım dedim mi yapacağım dedin.
Geleceğim meydanda alkışı alacağım.
O zaman yapmayacağım. Yapmıyorum diyeceksin.
Alkışı alacaksın gideceksin. Yok öyle bir şey abi.
aa, abi tekrar
Ya, ya
O zaman
tekrar tekrar
yanlış mı düşünüyorum?
doğru söylüyorsun abi.
abi abi
Mantıklı abi, yapmıyorum
O zaman
bak bak abi
diyeceksin.
o zaman söz vermeyeceksin yani.
Hüseyin abi ya laflarım ya ben laf anlatamayacak kadar savunmuyorum yahu, yönergeyi söylüyorum.
Sefa bunu savunacak bir yanı yok be. Ya yönerge, yönerge bilmiyorum abi.
Sağlık Bakanlığı bak Sağlık Bakanlığı Sakarya'daki
Yapmıyorum o zaman diyeceğim. Bak sana bir şey anlatıyorum. Yönerge yönerge bilmiyorum.
konuşturacak mısın?
O zaman diyeceksin ki Sağlık Bakanlığı diyecek ki bak bir dakika yönergelere göre bir dakika şunu diyeyim sen de.
Benim sözüm bölmeyecek saygın var mı? Ama abi hep bölüyorsun.
O zaman Sağlık Bakanlığı diyecek ki kardeşim yönergelere göre İzmit'te var, İstanbul'da var, Sakarya böyle büyük bir hastane yapamayız. Çünkü yönergeye uymuyor diyecekler. Biz de diyeceğiz ki eyvallah bizim yönerge Sağlık Bakanlığı yönergelerine göre, sağlık politikalarına göre İstanbul'da, Kocaeli'de var, Sakarya Şehir Hastanesi olmuyor diyeceğiz. Biz de bunu bileceğiz. Hem yapacağım diyorsun, hem beş seneden beri bir kazma vurmuyorsun. Hem de Konya'da açıyorsun, Mersin'de açıyorsun, İstanbul'da açıyorsun, Kocaeli'de açıyorsun.
Evet.
Ben de bir vatandaş olarak diyorum ki Sakarya niye açılmıyor?
Abi gene otuz saniye konuştum. Cevap bile veremedim.
Şimdi evet evet.
Bu, bu olmaz böyle program ama ya. Hüseyin Cuma'nın talk show'u değil ki bu ya.
Tamam.
Ne talk show ya? Gerçekleri konuşuyorum ya.
Hüseyin Cuma'nın talk değil gerçekler ya. Pop, popülizm yapıyorsun ya.
Ya, ya Sefa bak bu topu çıkartamazsın, uğraşma.
Ahmet projede olmayan abi çıkartmıyorum. Ben sana diyorum ki bak bir konuyu sap, saptırma. Evet hastanenin bu kadar gecikmesi problemli. Bu kadar gecikmesi şey ama bunun arkasında bir sürü bürokratik engel var. Bir sürü ciddi problem var. Bunların aşılıp bu yılın yat...
Beyefendi bütün iller yaşıyor da biz niye yaşamıyoruz onu soruyorum ben sana.
Bütün iller aşıyor. Biz niye aşamıyoruz?
Sefa o zaman o zaman o zaman sözünü bürokratik engelleri
Anlatamıyorum, anlatamıyorum. Anlatamıyorum.
Bütün iller
aştığın zaman.
Abi zaten problem sözün verilmesi.
aşıyor.
Tamam işte diyorum ya.
Tam bu problem sözün verilmesi zaten olmayan
Sözü
Yapmıyorum
bir
bürokratik engelleri
de.
yerde, olmayan bir yerde söz verilmiş, uzamış ve bu yap
aşıp vereceğim.
Yapmıyorum de.
abi bakanlık yapmıyordu, kopartarak aldılar projeyi, gözünüzü seveyim ya.
Arkadaşlar,
Biraz biraz insanların
Ya ne
arkadaşlar tamam.
hakkını verin ya.
koparttılar? Biz de bu kentte yaşıyoruz ya.
Hakkını verin ya.
Ne kopartması?
Hakkını verin ya.
Bak
Hüseyin,
Ne kopartması ama?
verdi.
Yok böyle bir şey.
Yapmıyorlar abi. Bakanlığın projesinde yoktu, yoktu.
Ya yok böyle bir şey.
gözünü patlatma tamam.
Ya böyle bir şey yok.
Bak diyorum ki Zafer Tokuş.
Böyle kimse bir şey koparttı yok.
Bak Hakan Turan
Böyle bir projeyi koparttık yok.
çok biliyorsun.
Anlatıyor. Şov yapıyor. Yok böyle bir şey.
Ha niye şov yapsın ya?
Bunu açıkladılar ya. Dediler ki bu hastaneyi yapıyoruz dediler. O günden bugüne kadar hep yapıyoruz dediler.
Demediler.
Hatta Ayhan Sefer Üstün her seferinde şöyle derdi. O iş bende. Ne oldu? Ne Ayhan Sefer Üstün kaldı, ne Davutoğlu kaldı. Ama olay şudur. Devlette devamlılık esastır. Onlar gitti. Bana ne abi? O zaman yapmıyoruz değil. Şimdi ben buradan bakayım.
Abi Hüseyin abi, Zafer Tokuş.
O iş bizde diyor hepsi.
Zafer Tokuş şunu diyorum ben. O e, Sakarya'nın sağlık planlamasında ilçe hastanede, her ilçede hastane olmasından kaynaklı bir yatak sayısında eşitlik söz konusuydu. Yani Sakarya'nın ilçe hastanelerinden dolayı nüfus yoğunluğuna göre hastane yatak planlaması yapılıyor. Ve ilçe hastanelerindeki bu sayılar merkezdeki yoğunluktan yoğunluk var merkezde. Fakat ilçe hastanedeki yatak sayılarının fazla olmasından dolayı yeni bir yatırım alamıyordu Sağlık Bakanlığı'nın şeyinde. Abi dinle olay bu ya.
Tamam dinliyorum ya, dinliyorum.
Olması gereken, bak ben olması gerekeni söylemiyorum. Ben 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 bürokrasinin dilini söylüyorum.
Tamam dinle, tamam dinliyoruz, dinliyoruz, anlat. Anlat.
Sağlık bak abi
Yapmasınlar abi.
Cumal abi dur, müdahale etme, müdahale etme, anlatsın adam.
senin Türkiye Cumhuriyeti Türkiye Cumhuriyeti Devleti Hüseyin Cumalı'nın fikirleriyle dönmüyor. Mantıkla da dönmüyor. Evet, mantıksız şeyler oluyor bürokraside, kabul ediyorum.
Tamam güzel.
Sonuna kadar da şey yapıyorum ama olmayan, Sağlık Bakanlığı'nın yatırımında yer almayan bir hastaneyi ciddi bir şekilde buraya alındı. Bak hiç alınmaya da bilirdi bu. on yıl daha da bekleyebilirdik. Bunu söylüyorum. Çünkü Ahmet Davutoğlu burada o sözü verdiğinde böyle bir proje yoktu. Böyle bir proje söz konusu değildi. Ve Sağlık Bakanlığı çok uzun bir süre Sakarya'nın bin yataklı hastaneye ihtiyacı yok. Çünkü Sakarya'ya verdiğimiz toplam ilçelere verilen yatak sayısı diğer orantıya göre normal değildi diyorlar abi. Bak bunu söylüyorum. Evet, hastane çok daha erken yapılmalıydı.
Beyefendi Ahmet Davutoğlu çıktı. Orada on binler dedi ki Sakarya hastane yapılacak dedi. Sen vatandaşın oyunu aldın. O zaman başbakandı bu adam.
Ya beni zorla konuşturacaksın.
İşte öyle, işte böyle.
<clears throat> Ahmet Davutoğlu onun için gör...
Bana ne abi? Ben Davutoğlu Mavutoğlu bilmem.
Abi bak abi işte bak.
Ben bakarım. Ben bakarım söze.
Sen bakma. Sen bir şeye bakma. Sen bir şeye yanlış bakıyorsun.
Yok öyle bir şey.
Ben diyorum ki Ahmet al ille bunu söylettireceksin. Ahmet Davutoğlu bu konular için istifa ettirildi işte. Ahmet Davutoğlu ki Allah Allah beni zorla konuşturacaksın ya.
Konuş.
E konuş abi.
A- abi Ahmet a-
Bir, bir, bir
Konuş, niye sonra konuşacak?
evet ya
Konuş.
zorla konuşmayan bir şey değil, bilinmeyen
yani hayır hayır şöyle
Konuş ya.
şeyler değil ya.
Ahmet Davutoğlu
Sen hayır, hayır nereye geldi biliyor musun? Bak bir konuşursam e ne olur konuş.
Sa sanki kimsenin bilmediği bir şey yani.
Sanki ülkeyi sarsacak.
ee, yok o, o anlamda değil de haddim, haddimi aşma.
Hayır adam şöyle yapıyor. Ben bir konuşursam sanki taşlar yere. Konuş abi.
Abi aşırı
Ha.
İstediğini konuş.
mütevazılık, aşırı mütevazılıktan dolayı şöyle, ben yerel gazeteciyim, ben yerel gazeteciyim
Bakın arkadaşlar size bir soru sordum.
Konuş abi.
ve ulusal konulara pek girmiyorum.
Size size bir soru sordum.
Onun için bir konuşturacaksın. Ulusal siyasete girmek istemiyorum.
Dedim ki ilk bölümde Aziz Bey'in Sözlerini kısa bir kıs, kıs bak bir
Ya Aziz Bey güzel konuştu. Allah razı olsun.
Aziz, Aziz Bey güzel yorumladı abi.
şey.
Aziz
A,
On numara konuştu Aziz.
Bey şey değil.
arkadaş
Ya yapılmayanları konuşuyoruz biz de.
Adam Aziz, Aziz Öğütlü dedi ki bak çok güzel. Tam da benim gibi.
Hüseyin susa bir dakika.
Bir konuştur be kardeşim ya.
Konya Şehir Hastanesi, bak Konya Şehir Hastanesi açıldı ya.
Adamı moderatörü konuştur ya.
Konya Şehir Hastanesi açıldı ya.
Beşinciye söylüyor aynı şeyi.
Adam dedi ki ya dedi ben dedi şurada Kocaeli'den geçerken otoban yanına yapmışlar. Ben bile kıskanıyorum.
Duyduk, duyduk.
Ben de
Bitti.
Duyduk abi, duyduk.
kıskanıyorum abi.
Bitti abi.
Niye bizde olmuyor?
Ya, ya abi ben
Hüseyin.
Ben farklı bir şey diyorum. Bak AK Parti hükümeti bunu yapıyor.
anlatamıyorum galiba.
Bir de niye yapılmıyor? Ben kötü bir şey demiyorum. Bak seversin sevmezsin. Ben AK Parti değilim.
Ben bak
Bak bir dakika bir dinle. Ben AK Parti değilim. Ama AK Parti hükümeti şehir hastanelerini her yer takır takır açarken beş sene geçmiş. Daha benim burada proje ihalesindeyken ben bir Sakaryalı olarak, bir Sakarya vatandaşı, ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak üzülüyorum. Ben bunu diyemeyeceğim mi? Sefa da diyor ki ya zaten öyle bir hastane bizim burada yapılmayacaktı
arkadaş.
Aynen öyle.
da tırdı da tırdı.
Siyasiler, siyasiler sırf bir e, olmayan bir sözü koz olarak kullanıp aldılar.
Bak şimdi bak.
E tamam Davutoğlu gitti.
Olmaya da bilirdi. Olmaya da
Tamam
Arkadaşlar.
bilirdi.
Davutoğlu gitti.
Çok geç kaldı bak.
Partiden de gitti.
Bak, bak.
Bakın say- saygı
Son on
Yapmıyoruz desinler o zaman.
gösteriyoruz, dinliyoruz. Bir de ben konuşabilir miyim?
saniye istiyorum. on saniye, on saniye istiyorum. on saniye istiyorum.
Konuş konuş.
Bu hastane yapılmayabilirdi ki yoktu planda. Evet geç kaldı bak, seni kabul ediyorum. Geç kaldı ama öyle veya böyle planlarda olmayan bir hastaneyi tek bir sözü koz kullanarak da bu şey, bir şekilde bu şehre kazandırıldı ve kazandırılacak. Ben buradayım abi. Ben buradayım.
Sen dediğini biliyor musun? Adama bize resmen ölümü gösteriyor. Diyor ki
Bak şimdi
Değil.
sıtmaya razı ol.
şey bizim
O kadar değil.
Bu hastane buraya yapılmayacaktı.
Sakarya'nın en büyük problemlerinden bir tanesi ne?
yirmi sene sonra yapılsa sesini çıkartma diyor.
Ya illa illa ben de şey mi yapayım?
Yok böyle bir şey.
Ben de bağırayım mı yani Hüseyin abi?
Bakın, bakın, bakın arkadaşlar, arkadaşlar,
Bir dakika ben konuşurken girme. Yok böyle bir şey.
E tamam ama sen durmuyorsun ki.
arkadaşlar tamam konuyu kapatın.
Durmuyor abi, durmuyor.
Bakın arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Bir de ben, ben de konuşmak istiyorum Zafer abi.
Bir, bir şey, yok bir şey de anlatayım.
Kapatın yok.
Ben dedim ki ikinci bölüme girerken Aziz Bey'in sözlerini yorumunu adı kısa bir yorum alayım dedim.
E tamam güzel.
Şu anda yaklaşık otuz beş dakikadır otuz beş dakikadır bir
Tamam yine sağlıktan bahsediyoruz Zafer abi.
Sağlık konuşuyoruz abi.
dakika otuz beş dakikadır konuşuyorsunuz. Kısa bir yorum dedim. Hüseyin senden ricam arkadaşların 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 tamam ikili
E tamam abi güzel dedik ya ne diyelim yani. Zafer, bugün burada kalp krizi geçirsen yoğun bakım yok. Adam anlattı.
Hep hep popülerlik, hep tribün.
Kardeşim bin yataklı hastane bize bu kentte ekmek su gibi lazım. Ne yapacağız yani?
Hüseyin tamam e, bir şey tamam e,
Aziz Öğütlü güzel konuş dedik işte. Asıl önemli konu bu.
Bak şimdi bizim bir katma değer muhabbetimiz var değil mi? K D V muhabbetimiz var. Belediye bir türlü para alamıyor.
Ha? Yaşa.
Ali İhsan Yavuz ne dedi? Kardeşim dedi bu sorunu dedi çözemiyoruz. Çünkü dedi bu sorun dedi birçok ilde dedi e, içine alıyor ve çözülmez bir sorun dedi değil mi? Ne güzel.
Parantez açabilir miyim çok kısa? Ben ilk baştan beri bunu söylüyordum. İtiraz edenlerden biri de Hüseyin Cumalı'ydı.
tele kesme şimdi Hakan.
Ne güzel,
He.
Devam et abi.
ne güzel, ne güzel konuştu değil mi? Yani o zaman hastane konusunda da diyecek ki kardeşim bak sizin etrafınızda hastaneler var. Biz buraya hastane Sağlık Bakanlığı yani istemiyor. Biz de buraya hastane yapamıyoruz.
Ha?
beş seneden beri sen beni niye oyalıyorsun ki
Dedi.
Tamam.
kardeşim?
Bunu dedi.
Hatta
Beş, beş sene.
Bunu dedi.
abi
Demedi.
Elegan, ele, bir, bir
yani ihalesi
Demedi.
restorandaki toplantıda bunu söyledi. Hakan Turan orada mıydı bilmiyorum dedi.
ihalesi ihalesi yapılacak ihalesi yani kamuoyuna açıklamadı adam gibi. Ben, ben duymadım öyle bir şey.
Yaz.
Yani
Dedi.
Bir şey diyeceğim, gene kavga çıkacak, gene kavga.
Hani burada Ali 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 İhsan Ali İhsan Yavuz bunu açıklasın da demiyorum.
Sonra diyor ki ya AK Parti'yi burada savunuyorsun. Ya savunma kardeşim.
Bir dakika abi, bir dakika ben konuşabilir miyim?
Bu buradan, buradan topu çıkartamazsın. Sefa Polat sana diyorum.
Hüseyin Cumalı, sen bence anlayışın çok net bir çizgin var ve o
Ya ne çizgin var kardeşim?
Şimdi arkadaşlar konuyu kapatıyorum.
kelimelerin ya bir tur abi abi
Konuyu kapatıyorum. Evet reji.
Ama beni
ama
Ha pardon.
konuşturmadılar Zafer abi.
Evet özür dilerim. Hakan buyur.
Hakan konuşma, doğru diyor.
Hakan buyur.
Yani orada orada söylendi değil mi? Burada da söylenebilirdi. Yani biz Sa- Sağlık Bakanlığı
iyi ben de söylendi diyorum.
Sefa, Sefa lütfen.
burada şunu, Sağlık Bakanlığı burada bunu istemiyor. Biz de o nedenle bunu iki bin yirmi üçten sonra planlıyoruz. iki bin yirmi üçte yapacağız.
Bravo.
Tamam.
Tamam.
Bravo Hakan
Tamam.
Buraya buraya
güzel diyor.
Konuş tamam.
senin AK Parti e, Genel Başkanı olarak, Başbakan olarak getirdiğin şahıs burada demiş ki ben buraya bunu yapacağım. Ondan sonra herkes alkışlamış. E, birçok vatandaş da belki bundan dolayı AK Parti'ye oy vermiş mi? Verilen bir söz var mı? AK Parti'nin verdiği bir söz var. Yani Davutoğlu'nun verdiği söz değil bu. Yani AK Parti Davutoğlu vermiş. Davutoğlu gitti, bitti. Olayı yok yani. Bu, bu olayın beş sene içerisinde bence hiç olmazsa işte kara binasının yapılmış olması gerekiyordu.
Tamam, tamam bitti mi?
Aynen öyle. Doğru.
Verilen söz varsa.
Temelini de
Doğru.
Bitti mi?
Ben de bunu
atılsa yeterdi.
Bir, bir dakika Sefa.
düşünüyorum zaten.
Yani Sağlık Bakanlığı ne derse desin, eğer sen bunu sözünü veriyorsan, Cumhur, şey başbakan olarak sözünü verebiliyorsan demek ki bazı şeyleri planlamışsın, programlamışsın ki bunun sözünü burada e, binlerin önünde verebiliyorsun.
Lütfen.
Öyle mi?
Tamam, tamam mı?
Yani bu bu, bu kısmını, Sağlık Bakanlığı kısmını e, sığınılacak bir kısım ya veya şey değil.
Peki son, son bir dakika. Son durum ne şu anda? Bin yatakta hastane son durum ne? Onu söyle.
Proje ihalesi yapıldı, öyle duruyor işte.
O kadar. Proje çiziliyor.
Projesi çiziliyor şu an.
Bir dakika, tamam.
O kadar.
Ne, kaç yıl, ne, ne zaman çizme başlandı?
altı yedi ay.
Tamam, yedi aydır.
Yok o kadar yok. altı yedi ay yok.
Yok yok.
Ya iki, iki ay.
İki ay, iki ay belki,
İki ay.
Yok.
iki ay belki.
Ben
Tamam, gel.
İki ay yok, altı yedi ay. İki ay.
ben Sağlık Müdürlüğü'nün bir veri haritası var. Orada sürekli takip ederim. En son Pamukova'daki
Beyefendi
Bak, e,
hastanenin yeniden ihaleye çıktığını haberini yaptığımı hatırlıyorum. Adayörük'te vardır haberi, bakarım.
ufak bir ufak bir e, saplantı yapayım. Demin ilk bölümde Azize Öğütlü bir kelime kullandı. Dikkatini çekti mi? Dedi ki ben e, şimdi bir, hani mantık yürütüyorum. E, elimize yapılacak hastane için dedi, hastaneler için dedi, bir şablon bir hastane getirip koymuyoruz dedi.
anlattık onu.
Ben, he,
Dinlemiyorum sen.
Evet, Zafer Tokuş'un
Bir saatten beri ne anlatıyoruz
he, bir dakika, bir
Hüseyin Cumalı söyledi.
burada?
saniye.
Özel ihtiyaçlara göre yapıyoruz.
Ya bir saattir ne anlatıyoruz burada? Şimdi onu anlatıyor bize.
Dur.
Dedik ya bize biz ya
Adamı bölme, dur. Dur. Dur, dur, bölme adamı.
Ya sen, sen, sen beş kere tekrar ediyorsun, bir kere de o tekrar
adam dedi abi.
Ben tekrar etmiyorum, bir şey anlatıyorum.
etsin, ne var? Allah Allah. Sen elli kere söylüyorsun bir şeyi.
Tekrar, Hüseyin, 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 Hüseyin,
Ya dedik ya az önce bizim az önce Sefa'yla konuştuk ya bizim şeyimize göre
Ya bırak bir de o söylesin.
Hüseyin,
iyi tamam bir de sen söyle.
<laughs> Allah Allah.
Hüseyin ben söylemeyeceğim, başka bir şey konuşacağım.
Bir yere gelecek adam, dur.
Ha oradan bir yere gelecek.
Ya arkadaş ne kadar, sen erken prematüre misin sen ya? Sen erken doğmuşsun.
Ya Zafer doğru.
Cidden erken olmuşsun. Rahmetli annen ölmeseydi soracaktım teyzeye.
Normal.
Sen yok, sen erken doğumlusun.
Yok, Hüseyin Cumalı
Hayır, yeni bir şey anlatıyormuş gibi duruyor.
Ha, yeni şey anlatıyor değil.
Bir dakika bir dakika yapıyorsun.
Ya
Biz de diyoruz ki sanki değişik bir şey diyeceğim.
ya pro Zafer Tokuş
ya
Onu bir, biz üzerinden iki kere geçtik Sakarya burada.
ya geç beş
kendisi bir konunun üzerinden altı kere geçiyor, problem olmuyor da sen geçebilirsin.
Tamam, tamam.
Hiç problem yok.
ya ben diyorum ki bu projenin gecikmesinin başlı sebebi e, Sağlık Bakanı'nın ifade ettiği gibi Sakarya şartlarına göre belki düzenlenmesidir. Odur. Bir dakika, bir saniye.
Hayır, ondan değil.
Belki yerde bir sıkıntı vardır.
Neden abi?
Yani neticede Sakarya için bu bin yataklı hastane düşünülüyor, yapılacak. İnşallah yapılacak ama şöyle bir şey var. Engin ilk bölümde dediği, ben o Aziz Bey'in ifadelerinden yola çıkıyorum. Yeni Kent Korona Hastanesi değil.
Evet.
Evet.
Yani önce bu
Ben
Pandemi
noktayı koyayım.
özellikle
hastanesi değil.
Pandemi hastanesi değil.
ben özellikle onu sordum çünkü bazı sitelerde haber oldu bu.
Heh. Heh, evet. Yani bunu da belirtelim. Şu an için şu an için Adapazarı'nda pandemi hastanesi nereleri?
İki tane ee,
Evet.
Bugün bana beş altı tane telefon geldi. Yeni kent, yeni kent hastane oldu mu diye.
Evet, evet, evet.
Yani
ama o
E, evet.
pandemi hastanesi oldu mu diye.
Arkadaşlar e,
Biz girmedik oraya.
Doğum Evi Hastanesi, eski Doğum Evi Hastanesi ve Pandemi Hastanesi ve buradaki özel bir hastaneden çevrilen Toyota ek binası.
O pandemi hastanesi.
ve artı ve artı
Sadece benim bildiğim doğum evi. Eski hastanesi pandemi hastanesi.
Buraya da söylemek
arkadaşlar O K J'yi yazalım. Yeni, Yeni Kent Devlet Hastanesi Korona Hastanesi değildir.
Pandemi hastanesi olarak eski doğum evi hastanesi kullanılıyor.
Onu belirtelim. Özellikle belirtelim. Ha, bir de yanılmıyorsam e, Sayın Ali İhsan Yavuz'un, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Ali İhsan Yavuz'un e, yanılmıyorsam yine Karapürçek'te bir konuşması vardı. Karapürçek Kongresi'nde.
iki yüz milyonluk şey, evet.
E, orada bir ifadesi var. E, iki yüz yedi yataklı Erenler'e değil mi?
Acil durum hastanesi.
Acil durum hastanesi yapılması da söz konusu.
Evet, acil durum hastanesi.
Yani o da acil yapacakmış diye biliyorum.
Abi o
yüz lirası, yüz milyon da diyorlar Sakarya halkı versin.
Onunla ilgili
O hastane için.
ya, yerel yönetimler, yani o da en azından bir düşünce var.
Sakarya halkı değil, yerel yönetimler, odalar, kendimiz toplayalım.
Yani bu hastaneye göre bir çalışma da var ve belirtelim tekrar, Yenikent Devlet Hastanesi pandemi hastanesi değildir. Yani Sağlık Müdürü bu e, son noktayı da koydu. Ada,
Ama oraya da bir parantez açtı. on iki yataklı bir korona yoğun bakımı açtık orada.
ama
Belki onun içindir dedi. İnsanlar yanlış anlamış olabilir dedi.
ama şöyle bir ben
Gene topla, yani çok tam haksızlık yapmıyorum çünkü orada on iki yataklı bir korona yoğun bakım var dedi.
şu ben de bu, bu şundan yola çıkıyorum. Ee, sağlık sorunları olanlar işte pandemi hastanesi adını duyunca korku, korkarak gitmiyorlar.
Gitmesinler oraya.
Yani e, işte yani o var.
Evet evet.
Ya zaten pandemi hastanesi denilen yer sadece pandemiye e, hizmet eden yerler.
Bakın tamam. Bakın Yeni Kent'in adı çıkınca şimdi otomatik ben oradan insanlar kaçar endişesiyle ben onu yaklaşıyorum.
Ona bakarsanız ona bakarsanız e, Akyazı'da da mesela e, pandemi bölümü var. Orada da yoğun bakımda birkaç kişilik yer var.
Ama ama bakın Yeni Kent Devlet Hastanesi,
İzole oda var.
Tabii tabii.
pandemi hastanesi,
Doğru diyor. Doğru diyor. İnsanlar pandemi hastanesi iyice
Tamam anladım ama yani
ben yani
irkiliyorlar yani böyle.
öyle öyle bir şey yok.
şu anda belirtelim. Yani Sakarya'daki Yeni Kent Devlet Hastanesi ve Korucuk değil, pandemi hastanesi değil.
Pandemi hastanesi değil. on iki yatak var orada yoğun bakımda pandemi hastanesi kaydedilmiş.
Heh. Ama yani vatandaşlarımız oraya sağlık tedavisi için gidebilirler diye söyleyip bu e, pandemi konusunu da
Bu arada Zafer Tokuş son hastane yatırımı konusunda orada da bir şey söyledi Sayın Aziz Öğütlü.
yeter. Ha pardon.
Erenler'e bir diş hastanesi daha istiyoruz. Bakanlıkla görüşmelerimiz gidiyor. Olumlu dedi. Umarım bu da
Onu
İnşallah olur.
inşallah olur.
Erenler, Erenler Belediye Başkanı Fevzi Kılıç açıkladı.
Ve
O toplantı yaptığı zaman bu Hemen Kürkçüler'de o yeni ikinci etap satışa çıkarttılar ya, onun tam karşısında oraya şübü getireceklerdi.
Evet evet.
E, ikinci üniversite getireceklerdi ama yer alan şey dediler, olmaz dediler.
Dar olduğu için.
Oraya e, hastane oraya yapacaklar.
Diş hastanesi.
Orada bir diş hastanesi on beş dönümlük bir yer var, oraya yapacaklar.
Çok güzel.
Planlıyorlar. Planlıyorlar da orası bilmiyorum ben
Bir an önce olur
Yok,
zemin olarak.
inşallah.
orası olacak gibi.
Hiçbir hastanemizin
Evet.
Erenler'de.
kaderi, kaderi şehir hastanesine benzemesin.
Tekrar belirtelim. Eski Kadın Doğum Evi ve Seyah Pandemi Hastanesi, e, Toyota ve Yenikent Pandemi Hastanesi değil diye de bir belirtip noktayı koyup, evet şu anda e, diyelim bilgi geldi işte.
Bilgi, bilgi geldi sana Toyota'nın oğlum, tamam. İl Sağlık Müdürlüğü yetkililerinden aldık.
Evet, oradan aldığınız bir tane mail geldi.
Adam zaten açıkladı abi.
Hı? Yok, unuttuk ya bir an.
Evet, e, son noktayı koyalım da karışık karışıklık olmasın diye ben dedim.
Şimdi çok konu var. Çok konu var.
Yani vatan
Yalnız Aziz Öğütlü'nün açıklamalarına on tane manşet çıkar ha. Yani bayağı önemli şeyler söyledi.
abi e, o zaman
Keşke on beş günde bir Aziz Bey'i alsak böyle ya.
valla ben e, Aziz Bey ben
İki haftada bir alsak böyle bir vatandaşı bilgilendirmek.
Asıl önemli o da dedi ki bizim ekiplerimiz dedi gece dedi on birde falan arıyor.
Aziz Bey'i
Gece yirmi üçte arıyor, onda arıyor. Yok beni arama kardeşim, baban ayrına aramıyor ki.
Vatandaştır.
P S ekipler seni niye arıyor? Bir olay var, vatandaş tepki gösteriyor. Adam diyor yirmi dört saat çalışıyoruz diyor. Asıl önemli olan konulardan biri bu.
Bence de.
Bizim vatandaş bazıları şimdi cahil diyeceğim olmayacak. Adam beni arama. Sanki seni düğüne davet ediyor. Adam diyor ki
Küstah de, küstah. Küstah diyebilirsin. Küstahça bir ifade o.
yok demiyorum da tamam mı?
Bence öyle.
Cahil diyorum. Ya arkadaş seni arıyor. Ekip diyor ki korona var, kovid on dokuz var. Temas et falan. Yok beni arama, sabah ara. Ya kardeşim orada beş kişiyle oturdun çay içtin. Nasıl olacak? Asıl önemli olan bu. Sağlık müdürü diyor ki kardeşim tepki göstermeyin diyor. Biz sizi arıyorsak da sağlığınız için arıyoruz. Seni arıyor adam. Gece ikide de arıyor.
evet
Önemli olan ne kadar az insana temas edersen o kadar iyi. Ekibin derdi bu. Başka bir derdi yok. Asıl önemli olan bu. Tepki göstermesinler.
evet koronadan.